Ben patatesleri haşladım. Normal soyduktan sonra küp küp şekilde de haşlayabilirsiniz. Ya da haşladıktan sonra da böyle soyabilirsiniz. Şimdi güzel bir patates kavurması hazırlayacağım içi için. Patatesleri soyduk. Şimdi bir tane soğanı küçük küçük doğrayalım. Patatesin soğanla buluşmadan önce soğanın çok iyi bir şekilde kavrulması gerekecek. Şöyle mümkün oldukça küçük doğruyorum. Yine sıvı yağ kullanacağım. Tereyağıyla da kavurabilirsiniz. Soğan burada yavaş yavaş karamelize olurken biz patatesleri rendeleyelim. Soğanın daha hızlı kavrulması için tuz katalım. Çok azıcık da toz şeker ilave edeceğim. Şeker de yine onu hızlı karamelize edecek. Soğan iyice şeffaflaşmaya başladı artık. Ee, pul biber ve bol reyhan kullanacağım. Reyhan patatese en çok yakışan baharatlardan biri. Tazesi varsa tazesini de içine bol bol kıyabilirsiniz. Ama taze reyhan kullanacaksanız baharatla kavurduktan sonra en son reyhanını ilave edip şöyle bir karıştırıp altını kapatabilirsiniz. Çok hafif pul biber yanmasın ama yağı da rengini versin istiyorum. Bir de reyhanı şöyle elimde ufalayarak koymam gerekiyor. Arada sapları çıkabiliyor. İnanılmaz güzel bir koku. Şimdi hemen patatesleri ilave ediyorum. Altını kapatıyorum. Ve rendelenmiş kaşar peynirini ilave ediyorum. Zaten sıcağıyla birlikte eriyecek ve iyice karışacak birbirine. Şöyle hazır bir yufkayı bütün olarak açıyorum. Önce içine sıvı yağ ve biraz da su. Sonra yufkadan yuvarlak olduğu için bir kare çıkarmam gerekecek. Şöyle iki tarafını iyice katlıyorum. Ve birazdan yapışabilmesi için kenarlarına şöyle su geçeceğim. Hazırladığımız harçtan bol bol içine koyuyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Kenara alıyorum. Birazdan teflon tavada önlü arkalı pişiriyor olacağım. Kremanı e, tavaya çok az sıvı yağ Ve ilk gözlemeyi hemen bırakıyorum. Önlü arkalı iyice kızartacağım. Hemen ikincisini hazırlayalım. Isınmış bir tavada ağır ateşte yavaş yavaş böyle önlü arkalı çevirerek kızartabilirsiniz. Şimdi artık gözlemenin hemen arka tarafını da çevirelim. Biraz da bu tarafı kızarsın.